Evet arkadaşlar, bugün İsra ile oyun oynayacağız.
Ya bir bakacağım.
Şimdi İsra gözünü kapatacak. Ve ben de şimdi sarı topu saklayacağım, bu sarı topu elimdeki. Hadi İsra gözünü kapat bakalım.
Ya da izin bitmedi.
Hangisinin altında?
Bunu bak, anne sen bu bakamıyor.
Tamam, kapanmıyor. Dur kapatalım. Kapanmıyor, o bozulmuş. Kız kırma kırma.
<laughs>
Tamam gel ben onu kapatayım bak. İçinden paraları alarak kapatabiliriz. Kapat şimdi.
Olmuyor.
Tamam, ben onu bir tamir edeyim. Olur mu? Tamir edelim.
Bitti.
Hı hı. Şimdi bakalım bu kırmızı topu.
Bunu da diliyor. Bunu da diliyor.
Evet. Şimdi ben bu kırmızı topu saklayacağım.
Anne.
İsra da bulmaya çalışacak.
Bomor.
Hadi hangisi? Kapat gözlerini İsra.
Onu açalım alalım lütfen.
Tamam. Şimdi ben altına saklıyorum birini.
Ay daha bunu diyelim de bunu yerine.
Kırmızı topun alt.
Anne sen demiyor.
Hmm.
Bu da bu bu.
Hı hı, bozulmuş ya.
Bu da.
Bunları tamir edelim, tamam mı?
Bu, ay bu yamamış.
Tamam. Hadi şimdi hangi kırmızı top hangisinin altında bakalım.
Geldi mi?
Kırmızı top.
Bu bunun
Evet. Aferin. O ne renk toptu peki?
kırmızı.
Aferin İsra'ya. Alkış. Şimdi ben bu sefer hmm, bu topu saklayacağım. Bu ne renk top?
Mavi.
Aferin. Şimdi kapat gözleri. Ellerine. Hmm, oo, çevirelim şöyle de. Evet, çevirdik. Bakalım bu sefer hangisinde top?
Bunda mı?
Bilmiyorum artık, sen bileceksin.
Bunda mı? Bunlar desi.
Yanlış bildin. Evet, doğru bildin. Al bakalım, bu senin topun. Aferin bize. O ne renk toptu peki?
Mavi.
Evet.
Kırmızı.
Evet. Şimdi bu ne renk top peki İsra?
Yeşil.
Tamam, o zaman ben bu yeşili saklıyorum.
Bu, bu da değil mi?
Evet, bu da yeşil. Bu da yeşil.
Bu da değildi.
Şimdi ben yeşil topumuzu saklıyorum. Hazır mısın?
Bu, bu da öyle yok, bu da da bu da yok.
Kapat gözlerimi. Tamam. Kapat gözlerimizi. Evet, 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 evet. Evet. Evet, şunu da altına koyayım. Oh, koydum. Aç bakalım.
İlgin de mi?
Hayır, bir tanesini koydum. Yanlış bildin. Yanlış bildin. Yanlış bildin. Bu ne renk toptu?
Dede.
Evet, alkış bize. Peki şimdi ben bu sarı topu nereye saklamalıyım?
Bu ya. Ben de doyum ben oya.
O zaman ben bu sarı topu saklıyorum. Kapat gözleri.
Dur.
Hmm. Hmm. Hangisinde? Aferin sana. Baktın mı kız?
Ye ye.
Şimdi sen sakla hadi benden. Ben arkamı döndüm.
Ay dur, elini bana.
Tamam, kapattım ellerini gözünü.
Daha ettirmedim. Durmadan olmaz.
Karıştır hadi bakalım.
Bu da içinde.
Karıştırdınız mı? Karıştırdınız mı?
Evet. Peki bok gitti.
Tamam, alayım ben birazdan. Hmm, o zaman ben ilk önce İsra bakar mısın bir? Hmm, ben ilk önce hmm, beyazımı açsam, ay yeşil açayım. Aa, ya içinde hiçbir şey yok ya, boş bu.
Bunu aç bakalım. Bunu aç bakalım.
Hmm, bu sefer siyahı açayım. Ya bunun da içinde hiçbir şey yok.
Bunu aç bakalım.
Sen saklamadın mı yoksa?
Dedim.
Onu mu açsam ki acaba? Ya bunun da içinde bir şey yok.
Bunu aç bakalım.
Evet.
<laughs>
Peki o ne renk toptu?
Bye.
Diğeri.
Demeyeceğim.
Evet, kırmızı. Şimdi bir daha sakla bakalım.
Ay ben atlamayacağım lan ben.
Bir, üç.
Atlamıyorum.
Atla bakalım hadi içine. Hoppa hadi. Evet arkadaşlar, bir görüşürüz ya.
Açık Bob.
Hadi arkadaşlar bir görüşürüz yap İsra.
Açık Bob, açık Bob.
İsra arkadaşlar görüşürüz yap.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.